Dostlar hepinize selamlar. Alişan Konyalı ben. Bugün size Kayseri'den sesleniyorum. Aklıma harika bir fikir geldi ve bu fikri sizlerle bir an önce paylaşmak istedim. E, biliyorsunuz son üç yıldır network marketing sektöründe faaliyet gösteriyorum ve network marketing sektöründe başarılı olmanın kuralı aslında çok çok basittir ve e, bu sektörün duayeni sayılabilecek kişi Eric Worre'un kitabında okuduğum çok güzel bir enstantaneyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Eric Worre burada şunu söylüyor, diyor ki bu işten para kazanmak istiyorsanız, yani geçiminizi sağlamak istiyorsanız bu işte ürün almanız ve bu işi öğrenmeniz sizin için yeterli. Yani birinci aşama öğrenmek. İkincisi bu işten çok ciddi anlamda, yani rakam anlamında belki de beş haneli rakamlar kazanmak istiyorsanız bu işi öğretmeye başlamanız sizin için yeterli olur. Fakat bu işten ciddi anlamda servet kazanmak istiyorsanız bu işte yapmanız gereken üçüncü basit adım etkinlik bileti satmaktır. Etkinlik bileti na ala diyeceksiniz. Aslında çok basit, biliyorsunuz işimiz aslında vizyonu göstermekle alakalı bir şey. Ve bu işin vizyonunu genelde biz büyük etkinliklerde gösteriyoruz ve özellikle bu pazar günü Ankara'da S T S programımız var ve on dokuz Mart Cumartesi günü de İstanbul'da Ora Arena'da yedi bin kişiyle birlikte ciddi bir vizyon gösterimiz olacak. Ciddi bir etkinlik sizi bekliyor. Ve bu işten gerçekten servet kazanmak istiyorsanız arkadaşlar etkinlik bileti satmaya odaklanmanız gerekiyor. Öncelikle bu sektörde kendi hedefinizi belirleyin. Yani bu işten geçiminizi sağlayacak kadar mı para kazanmak istiyorsunuz? Bunun için bu işi öğrenmeniz yeterli. beş haneli rakamlar kazanmak istiyorsanız, belki de altı haneli rakamlar kazanmak istiyorsanız bu işi öğretmeye başlamanız gerekiyor. Ama bu işten ciddi anlamda servet kazanmak istiyorsanız da etkinlik biletini satmaya öğrenmeniz gerekiyor. Firmanızda mevcut etkinlikler ne zaman oluyorsa bunlar sizin ciddi anlamda kırılma noktalarınız olacaktır. Dolayısıyla etkinlik tarihlerini belirleyin ve bu etkinlik tarihlerinde de olabildiğince fazla bileti öncelikle kendiniz alın. Sonrasında da ekibinize ve oraya misafir olarak taşıyacağınız kişilere odaklanın. Çünkü ne kadar çok fazla etkinlik bileti satar ve ekibinizden oraya ne kadar çok insanın gelmesini sağlarsanız o insanlar vizyonu gördükten sonra sizden bağımsız bir şekilde kendi ekiplerini kuracaklardır ve sizlere de ciddi anlamda servet kazandıracaklardır. Bununla alakalı çok fazla örneklerimiz var. Bugün Diamond Master seviyesinde olan, Sapphire Master ve Pearl Master seviyesinde olan bütün lider arkadaşlarımız siz benim bu söylediklerimi onaylayacaklardır. Dolayısıyla başarılı bir yol varken yeniden yeni yollar keşfetmeye gerek yok. Hali hazırda denenmiş, kanıtlanmış, başarıya götüren bir süreç ve strateji var. Bu stratejiyi uygulamanızı nacizane öneriyorum. Ben şahsım adına on dokuz Mart etkinliği için ekibimizle beraber çok ciddi sayıda biletlerimizi aldık. on dokuz Mart Vision Day etkinliği bizim için ciddi bir kırılma noktası olacağından eminim. Çünkü başarımız aslında sattığımız bilet sayısıyla doğru orantılı olacak. Hani bu sektörün kırılma noktalarından bir tanesi dediğim gibi etkinlikler oluyor ve bu etkinlikte siz lider olarak, ekip arkadaşım olarak kaç kişiyle orada olacaksınız? Mesele bu. Ee, önümüzde daha birkaç hafta var. Bu birkaç hafta odaklanırsanız sektör içerisinde Başarınızı belirleyecek süreç bu süreçtir. Bu süreci iyi değerlendirmenizi şiddetle öneriyorum. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıyoruz ve kanalımı desteklemek adına videonun altına yorumlarınızı yazabilir. Kanalıma da abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.